Herkese selam, ben Melike. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün size iki farklı konudan bahsetmek için geldim. Biri duygusal açlık nedir ve nasıl önüne geçilir? Diğeri iştahınızı nasıl kapatırsınız? Şimdi duygusal açlık nedir ve nasıl çözüm bulunur kısmında aslında birazcık profesyonel kişileri dinledim. Yani psikologları dinledim. Makaleler birkaç tane okudum. Onları izledikten sonra kendime göre notlar çıkardım. Bunları sizinle paylaşıyorum. Öncelikle duygusal açlığa şöyle karar vermemiz gerekiyor. Bu fiziksel açlık mı yoksa bir gerçekten duygusal açlık mı? Şimdi fiziksel açlık zamanla olan bir şey ama duygusal açlık aniden olur. Yani sanki böyle bir şeyle uğraşmak istiyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Ve duygusal açlıkta genellikle mutsuz olduğunuz zamanlarda ani bir açlık gelir. Sinirli olursunuz, mutsuz olursunuz, öfkeli olursunuz böyle. Mesela bir şeyden düşük almışsınızdır veya annenize babanızla kavga etmişsinizdir. Aniden bir yemek yeme isteğiniz gelir. Ve mutsuz olduğumuzda yemek yiyince kendimizi mutlu etmeye çalışıyormuşuz gibi hissediyormuşuz. Şimdi duygusal açlıkta böyle aniden bir şeye sinirlendiniz ve her sinirlendiğinizde gidip eğer o çikolatayı, cipsi veya kolayı içerseniz bir süre sonra sanki bununla mutsuzluğunuzu bastırıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Bu yüzden de bu kötü. Duygusal açlığı bitirmek için size yapmanız gereken birkaç öneri sunacağım şimdi. Yani bunlar tabii ki benim de önerim olabilir ama bunlar psikologların söylediği şeyler. Bu arada ben Metin Hara ve Beyhan Budak'ın videolarını izledim. Yazılarını okudum. Eğer size isterseniz izleyip okuyabilirsiniz. Daha böyle bilimsel şekilde dinlemek isterseniz. Onların söylediği şeyler şunlar. Eğer duygusal açlığınız varsa kendinize bir 15-20 dakika mola verin. Hani buzdolabını gittin açtın, o çikolata yemek istiyorsun ama dur. Bir 15 dakika kapat buzdolabını, git içeride otur. Ondan sonra bak bakalım gerçekten canın istiyor mu tekrardan. Eğer tekrar canın isterse, hala o istiyorsa çok canın, git kendine su iç, soda iç, süt iç, kahve iç. Kahveyi, sütü, sodayı içtikten sonra da bir bak bakalım yine hala istiyor musun? Bence bu duygusal kısmımızı, yani mesela öfkelendik, mutsuz olduk. Kendimizi eğer bir şeyle uğraştırırsak, yani hani mesela ben duş alırım veya bir dizi izlerim, yürüyüşe çıkarım, yüzmeye giderim. Kendimi bir uğraşla meşgul edersem bence bu duygusal açlığın da önüne geçilebilir diye düşünüyorum. Eğer bunları yaptınız ve hala canınız bir şeyler istiyorsa o zaman yemekten başka çare kalmıyor. <laughs> Şaka yapıyorum, sakın yemeyin.
Yani bence yemeyin yani. Çünkü o kadar, şimdi mesela ben de bir iki kere yaşadım. Allah'tan artık kendime dur diyebiliyorum ama çok fazla yedikten sonra pişman oluyorsunuz. Çok pişman oluyorsunuz ve bu sefer daha çok mutsuz oluyorsunuz. Bu sefer daha kötü etkileniyor. O yüzden size tavsiyem mutsuzluğunuzu, öfkenizi ve o aniden gelen açlığınızı kontrol altına almaya çalışmanız. Şimdi gelin gelelim iştahımızı nasıl kapatırız? Tamamen benim yorumum. Size katkı sağlayacağını düşündüğüm bir yorum olacak bu. Şimdi ben normalde diğer videolarımı izlediniz mi bilmiyorum ama iki ana bir ara öğün yapıyorum ve her zaman ben sofradan yani böyle hafiften doyduğum an kalkarım. Çünkü ben midemi büyütmek istemiyorum. Midemi büyütürsem önüne geçemem. Bence iştah kapatmanın en büyük yollarından biri de kesinlikle midemizi küçültmek ve bizim amacımız midemizi küçültmek olmalı. O yüzden sofradan ne olursa olsun, yani en sevdiğiniz yemek bile olsa, yani onu ömür boyunca bir daha yiyemeyeceksiniz diye bir şey yok. Hafiften doyduğunuz an yemeği bırakın. Bence bu iştah kapatmada en büyük nedenlerden biri olacaktır. Çünkü hani midemiz küçülürse iştahımız da yavaş yavaş kapanmış oluyor. Bir de başka bir söyleyeceğim şey ise ara öğünümü yiyorum. Yani çok gerçekten ara öğünümü de böyle küçük miktarda yemeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi midemi büyütmeye çalışmıyorum. Ara öğünümü de yedim ama akşam yemeğine kadar veya akşam canım bir şeyler istedi. Ne yapmalıyım? Ben iştahımı kapatmak için benim iştahımı en çok kapatan şeyi şu an size söylüyorum. Türk kahvesi ve filtre kahve. Yani Türk kahvesi ve filtre kahve içince sanki böyle canım hiçbir şey istemiyormuş gibi hissediyorum ama Türk kahvesi ve filtre kahveyle ikisi de şekersiz, sütsüz ve yanında hiçbir şekilde çikolata olmayacak. Ben yani mesela Türk kahvesini 2 fincan içiyorum günde ve bunu tek seferde içiyorum. Çünkü Türk kahvesini çok seviyorum ve bir fincan benim için yeterli olmuyor. Ama canım çok bir şeyler istediğinde, mesela çikolata veya pasta, cips, bunları istediğimde veya acıktığımda Türk kahvesi ve filtre kahve içtiğimde tamamen o isteğim geçiyor. Bence siz de denemelisiniz. Bu hemen olmayacaktır, yavaş yavaş olacaktır. O yüzden birazcık sabredin. Başka vereceğim öneri ise bol su içmek ve maden suyu içmek. Ben günde yani kesin bir tane maden suyu içmeye çalışıyorum. Zaten aslında günlük bir tane maden suyu içmemiz gerekiyor. Onun dışında yani kendinizi açlığınızı unutturabilecek kadar meşgul edebilecek bir etkinliğe Yani odaklamak. Yani o kadar odaklayın ki, yani o odaklandığınız şeyi o kadar sevmiş olun ki açlığınızı unutun. Mesela çok sevdiğiniz bir film izleyin. Yüzmeye gidin. Yüzmeye gitmeyin. Yüzmeye gidince daha çok acıkıyorsunuz. Yani ben öyle acıkıyorum. Hafif bir yürüyüş yapabilirsiniz. Bir duşa girebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Dediğim gibi bence iştahımızı kapatmanın benim için en önemli nedenlerinden, yani en önemli etkilerinden biri midemizi küçültmek. Midemizi küçültürsek her şeyden canımız çok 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 istemez. Ve bir tane kitap okumuştum. Adını unutuyorum şu anda. Eğer hatırlarsam hemen buraya ekleyeceğim. Dünyada en çok, yani en uzun ömürlü yaşayan insanları anlatan bir kitap. Ikigai. Ikigai. Ve Japonya'da bir köyü anlatıyor Ikigai kitabında. Ve onların nasıl beslendiklerini, nasıl bir yaşam biçimi izlediklerini anlatıyor bu kitap. Ve o kitapta mesela insanlar, onlar yani 100 yaşına kadar falan yaşıyor. Düşünün yani. O kadar uzun ömürlü yaşıyorlar. Ve orada insanların her zaman midelerinin %80'ini doyurduklarını söylüyor. Ve %80'ini doyurduğunu nasıl anlayacağız? Tabii ki anlayamayız. Ve kitapta şunu söylüyor. Eğer hafiften doyduğunu hissederseniz hemen bırakıyorsunuz yemek yemeyi. Ve öğünleri, bu birazcık farklı olacak ama öğünleri onlar hani daha çok gözüksün diye mesela pilav, salata, kuru fasulye, işte yoğurt, bunların hepsini ayrı ayrı tabakta yiyorlarmış ki gözlerine çok görünsün ve ilk önce gözleri doysun. Küçük tabaklara yemekleri koyarak önlerine sunuyorlar ve bu sayede hem gözleri doyuyor hem de o çokmuş gibi yiyorlar ama hemen tam doymadan da sofradan kalkıyorlar. Belki bunu siz de denersiniz. Ben denemeye başladım. Ben zaten her zaman tabaklarımı küçük kullanırım. Ama bundan sonra böyle yoğurdumu, pilavımı, salatamı ayrı ayrı tabaklarda koyuyorum. Etkisi oluyor olabilir yani. Çünkü daha sanırım biraz daha tabağımda kalıyor şu an. Hani bitirmiyorum tabaklarımı hiçbir zaman. Umarım siz de bunu denersiniz. Eğer kitabı da okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak isterseniz bana abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.